Kahve yapıyoruz. Çok sıkıldım. O yüzden kahve yapmam
Spirit, yes we do. We got spirit. How about you? What, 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 what?
gerekiyor. Şöyle bir tane şişe buldum sonunda. İçi çok kötü. Yıkayayım geliyor. Şöyle bir kahve buldum. Bunu yapacağız. Şimdi ben yapacağım diyorum da süt var mı? Bakalım. Dışarıda sel felaket götürüyor. Ama ben soğuk kahve yapacağım kendime.
Macarena.
Çünkü niye olmasın? Pipetle içmeyeceğim çünkü cam pipetin zararları falan varmış.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Kesilebilirmiş falan. Öyle şeyler diyorlar, ben de iyi bir insan olarak yapmama kararı aldım. Şöyle yeterli ben. Bir şey diyeceğim, tarihi mi geçti bunu? Ha. Şöyle. Kapan artık. Süt koyalım. Aa, önce kahve koyalım. Evet. Tamam yeter. Ama kahve koymam için benim önce şu sütü koymam gerekiyor. Şu an çok büyük bir hata yaptım. Her neyse. Oha, şuna bakın. Ben zaten çok acı sevmiyorum. O yüzden süt ne kadar fazla olursa olsun o kadar iyi oluyor benim için. Durulayıp ay, iğrenç kokuyor. Çok acı kokuyor.